Bu makale Nihayet Dergi sponsorluğunda sunuluyor. Abdullah Muradoğlu. Amerika Birleşik Devletleri'nde seçim havası çok sertleşti. Amerika Birleşik Devletleri'nde 3 Kasım 2020'de 3 seçim birden yapılacak. Başkanlık seçimleri ve Temsilciler Meclisi seçimlerinin yanı sıra Senato'nun üçte biri yenilenecek. Hali hazırda başkanın cumhuriyetçi olduğu Amerika Birleşik Devletleri'nde Temsilciler Meclisi'nde Demokratlar, Senato'da ise Cumhuriyetçiler çoğunlukta. Bu seçimlerin önceki seçimlerden farkı ise 180 binden fazla insanın hayatını kaybettiği bir salgın ikliminde gerçekleşmesi. Salgına karşı mücadele önlemleri sebebiyle Amerikan ekonomisi ise telafisi uzun yıllar alacak bir durgunluk içerisinde kıvranıyor. 25 Mayıs'ta siyahi Amerikalı George Floyd'un beyaz polisler tarafından öldürülmesinin ardından başlayan ırkçılık karşıtı protestolarsa hala sürüyor. En son Wisconsin eyaletinde polisin bir siyahi Amerikalıyı arkadan vurarak ağır şekilde yaralamasıyla birlikte Amerika'da sosyal huzursuzluk had safhaya ulaştı. Öte yandan Trump yanlısı bir militanın Trump aleyhtarı gösterilere katılan gruba açtığı ateş sonucunda iki kişi hayatını kaybetti. Oregon eyaletinin Portland şehrinde gerçekleşen ırkçılık karşıtı protesto gösterilerinde ise bu kez Trump yanlısı bir gencin vurularak öldürülmesi gerilimi daha da artırdı. Bütün bu gelişmeler Amerikan seçimlerinin kültür savaşlarıyla sarmalanmış bir iç savaş ortamında geçmesine yol açıyor. Trump ve Cumhuriyetçiler şiddet olaylarından demokrat valiler ve belediye başkanlarını sorumlu tutuyorlar. Demokratlarsa kanun ve düzen sloganıyla sahne alan Trump'ı kaos ortamından nemalanmakla itham ediyorlar. Demokratlar salgınla mücadelede yetersiz kalmakla suçladıkları Trump'ın beyaz ırkçı grupları şiddete yönlendirdiğini savunuyorlar. Cumhuriyetçiler, Demokrat Başkan adayı Joe Biden'ı Amerika'yı çökertmek isteyen solcu ve anarşist grupların kuklası olmakla suçluyorlar. Trumpçıların suçlamalarından ana akım medyada payını alıyor. Yine Cumhuriyetçilere göre salgınla mücadele gerekçesiyle alınan sosyal mesafe önlemleri de sosyalizme zemin hazırlamak için bir bahane olarak kullanılıyor. Suçlamalar bu kadar da değil. Trump, Biden'ın kazanması durumunda Amerika'nın güvende olmayacağını savunuyor. Cumhuriyetçi Ulusal Komite tarafından hazırlanan bir videoda ise Biden'ın Çin tarafından satın alındığı iddia ediliyor. Ulusal İstihbarat Direktörlüğü Ofisi'nin seçimlere Çin ve Rusya'nın müdahale edebileceklerine ilişkin iddialarla ilgili olarak Amerikan Kongresi'ne sözlü briefing vermeyeceğini açıklaması da tepkiyle karşılanıyor. Cumhuriyetçiler gizli bilgilerin medyaya sızdırılması sebebiyle bu önlemin alındığını savunuyorlar. Karara demokratların yanı sıra bazı cumhuriyetçiler de tepki gösteriyor. Daha önce kongreye verilen bir istihbarat briefinginde 2020 seçimlerine Çin ve Rus müdahalesinin muhtemel olduğu belirtilmişti. Buna göre Çin, Biden'ın, Rusya ise Trump'ın kazanmasını istiyor. Bazı analistler Trump'ın seçimleri kaybedeceğini savunuyor. Hatta Cumhuriyetçilerin Senato'yu kaybetme ihtimalinden bile söz ediliyor.
Cumhuriyetçilerin başkanlığı, Temsilciler Meclisi'ni ve Senato'yu kaybetme ihtimalleri 2020 seçimlerinin çok sert bir ortamda geçmesinin de sebebi. Amerikan seçimleri kazanan her şeyi alır, kaybeden her şeyi kaybeder havasında geçiyor. Bu yüzden onlarca komplo teorisi dolaşıma sokuluyor. 2020 seçimlerinde oylarını Trump veya Biden'a vermek konusunda kararsız olan %10'luk bir kesimden bahsediliyor. İki taraf da bu kesimin kararını etkilemek için çalışıyor. Diğer bir yandan Demokratlar önceki seçimlerde oy kullanmayan genç kuşakların bu seçimlerde oy kullanması için kampanyalar yapıyorlar. Katılımın artmasının Demokratların şansını artıracağına inanılıyor. Demokratların kampanyaları Trump'tan nefret eden seçmenlere odaklanmış durumda. Trump nefreti demokratların programlarını bile gölgede bırakıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde Covid-19 salgını nedeniyle sandığa gitmek yerine postayla oy kullanmak isteyen bir kesim var. Kamuoyu araştırmalarına göre bu kesimin 3'te 2'si demokratlara meyilli. Trump postayla oy kullanılmasına itiraz ediyor. Demokratlarsa Trump'ı posta idaresini seçimlerde çalışamaz hale getirmekle suçluyorlar. Özetlemek gerekirse 2020 seçimleri Amerika Birleşik Devletleri için tarihi bir karar anı. Bu sebeple seçimler Amerikan tarihinin en sert seçimleri olmaya aday görünüyor. Bu makale Nihayet Dergi sponsorluğunda sunulmuştur.